Doktor hanım, annemin durumu nasıl? Bir değişiklik var mı?
Maalesef. Hala hayati tehlikesi devam ediyor.
Peki ameliyat o kesinleşti mi? Ne zaman yapılacak?
Ameliyat şart. Ama bu durumda size bağlı.
Nasıl yani?
Bahar Hanım, annenizin hiçbir sağlık güvencesi yok.
Bir dakika ya. Nasıl olur?
İmkansız, onun sigortası vardı.
Sistemde görünmüyor. Uzun zamandır da takip etmediniz herhalde. Primleri ödenmemiş. Bakın eğer onayınız olursa ameliyatı iki gün sonra yapabiliriz. Bekleyecek zamanımız yok.
Sadece iki günümüz mü var?
Bakın aslında bu çok zor ve riskli bir ameliyat. Ama şanslısınız. Ameliyatı yapacak doktor alanında bir numara. Şu anda kendisi yurt dışında seminerde. Yurt dışı seminerlerini bitirip iki gün sonra Ankara'ya dönüyor. Kendisiyle konuştum, durumun aciliyetini anlattım. Ameliyata girecek. Ama tabii ki
Peki ne kadar tutar bu ameliyat?
yüz elli bin civarı.
yüz elli bin mi?
Ya biz o kadar parayı nereden buluruz?
Çok üzgünüm.
Peki biraz bekleyemez miyiz? Bu kadar acil mi?
Bakın bu bahsettiğim iki gün bile çok önemli. Daha önce de anlattığım gibi annenizin beyninde patlamaya hazır bir bomba var. Bu iki gün içerisinde gereken özeni göstermeniz gerekiyor. Hiçbir stres ve sıkıntı yaşamaması lazım. Sizden haber bekliyorum. İnşallah atlatacağız. Siz hala ağlıyor musunuz? Hadi toparlanın artık. Annenizin size ihtiyacı var.
Haklısınız.
Umudunuzu kaybetmeyin.
Hadi artık. Ağlama. Sil bakayım gözyaşlarını. Annem seni böyle görmesin. Anlayacak. Hadi.
Abla, ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ama bulacağız bir çaresini. Ağlama artık. Ne olursun.
Hadi annemin yanına girelim.
Tamam sen gir. Ben bir Kemal'e haber vereyim. Daha onun hiçbir şeyden haberi yok bu para durumlarından falan. Sen de annemin yanına gir hadi. Ne olursun Kader. Güçlü ol ablacığım. Anneme hiçbir şey belli etme.
Abla, böyle mi gideceksin?
Akıl mı kaldı?
Oo, Sevgi Sultan. İyi mi böyle? Akşama kadar yan gelip yatıyorsun. Hadi işlerden de yırttın.
Deli kız. Keşke iyi olsam da iş yapsam.
Biliyorum annem, biliyorum, şaka yapıyorum sana.
Ablan nerede? Konuştu mu doktorla? Kaça mal oluyormuş bu ameliyat?
Yok anneciğim, ne parası ya? Para falan vermiyoruz. Senin sigortan hepsini karşılıyormuş.
Aman ne kadar iyi haber. Vallahi ben de onu düşünüp duruyordum. Çok iyi oldu.
Sen düşünme bunları. Boynun ağrıyacak, boynunda diye. Ah.